Selam. Yanlış oldu lan. Kerem Oyunlar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün arkadaşlar kupa kasmaya çalışacağız. Spike'ı 24 yapmaya çalışacağız. Bu arada bayağı düşmüşüz Spike'dan. 24 yapamayız ama bayağı bir kupa kasmaya çalışacağız arkadaşlar. İnternet biraz kötü arkadaşlar bu arada. Çok karakterim zaten max. Çok da değil yani. Ali'nin hepsi max ona göre. Tabi altını yetmiyor hepsinin max ama. Spike hakkında konuşalım arkadaşlar biraz. Spike'ın güzel bir karakter de can az. Canında yani Colt'a göre hızlıca alabilecek bir karakter. Burada Edgar uçarsa beni mahveder. Ödemez. Aynen dörtlük olmuş oğlum. Yakından kim kim alacağını gösteririm ben. Hayır. Şöyle bir aksesuar basalım. Abi X. Öldük. Tek hesaplaşma oynayacağız. Çok güzel bir kupa kasma. Ya. Eksi 8. Güzel. Güzel başladık. Ulan demin başladım. Adama karakter daha yeni çıkmış. 500 kupa kasıyordu. Gaza geldim ben de. Hiçbir şey olmuyor. Eksi 8 yiyoruz. Bizlere kupa kaybetme kaynağı yani ne yapalım. Seni 20 yapacağım. Evet. Eksi 20 yapalım hızlıca. Zaten ben bir karakteri oynuyorum, ondan sonra sıkılıyorum 2 dakikaya. Adam 500 kupa kastı, hiç sıkılmadı. Helal olsun diyorum onu da. İnşallah. Lan vuramadım. Abi ya Shelly geldiğinden haberim bile yoktu. Öyle şey olmaz olsun ya. Öyle şey olmaz olsun ya. Ne bekliyorum burada ya? Git bir yakınlaş. Şunu iyi alacağım. Bir kırılsın.
Malız işte arkadaşlar. Malız işte, malız. Tamam, 20 yaptık. Bu kolaydı zaten. İlk maçta oldu. Brawl Pass açıldı mı diyecektim. Evet. Brawl Pass. 500 altın güzel. Burada mega var ondan sonra. O zaman görevli bir karakter yapalım. Belki mega kutu açarız yani. Büyük oyun oynayacağım. Büyük oyundan kim gider? Tabii ki Jesse gider. Yes. Boss. O internet. İnternet. Ben zaman kazanmak için en sona gidiyorum. Evet, gelmeye başladılar. Burada internetim cidden çok kötü. Tik ne abi ya? Yemin ederim var ya. Genellikle kaçarak oynamak istiyorum. Hop. Şuradan bir güzel bir aksesuar. Tamam. Çok iyi başlayamadık. Aslında iyi başladık lan. Lou'nun ultisi zorlayabilir. Yani Frank dondurursa dalarlar Allah ne verdiyse. Lan internet lan oğlum. Koydum. Şu duvarın orada biraz bekleyelim. Keşke kendi kendine can gelse de. Sen de bir git. Of internet. Hayır, bunlar beni yok edebilir. Bu arada adam öldürme ve hasar verme göreviniz varsa büyük oyun bence en iyisi. Abi böyle iş yok. Dondurman çok sürmez. Çünkü ben sana daha iyi bir dondurma yaparım. Ölüm dondurması. Of arkadaşlar internete bakın ya. 12, 11. Kazandık. Neyse kazandık. Aynen. Maç bitti diyor, 2 saniye diyor ya. Tamam. 1'de 1. Bunda keşke tekrar oyun olsa ya. Tamam. 180. Güzel başladık.
Arkadaşlar ben internet daha iyi. İnşallah yine boss oluruz. İnşallah yine boss oluruz. Abi ya. Spike bot bize yaklaştırır mı bilmiyorum. Biraz hızlı olmalıyız. Bunda hızlı olarak Mortis var. Max var. Ama yani onları da abi gördük seni. Gördük oradasın. Önceden güzelce bir saklanmalıydın kardeşim. Lan oğlum. Boss olmadığında çok sıkılıyorsun ya. Boss en iyisi abi ya. Şöyle üzgünüm resi atalım çünkü boss değiliz yani. Siz de kanalımıza abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. 50 abone de Minecraft Paralel şehrini nasıl yaptığımı göstereceğim. Geber lan, geber lan, geber. Aksesuar. Hadi tarayayım be, tara be. Bu sefer de biraz mutlu olalım yani. Ne yapıyor bu Penny ya? Buraya taret mi atılır ya? Adam çok kaçarak oynuyor. Kazanacak bence. Böyle iş yok ya. Yok ya. Bir daha. Abi ya 13 saniyede 16 can. Hadi dalın be. Kazanacağız be, kazanacağız ya. Hadi. Kaçma oğlum, kaçma. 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 Olacak. Olacak arkadaşlar, olacak. 9 geçiyor, hala bir kupa kasamadık. 8 dakika olmuş. Lan ne diye başlattım ben bu videoyu ya?
Arkadaşlar videonun başlığı %100 sahte videodur. Ya da değişik bir şey de olabilir. Vurmalıydım. Yenildik. Tek gireceğim. Aynen tek en iyisi abi ya. Her karakterimle 500'den düşüyorum. Yine görev gelmişti, vermiş. Gelmemiş. Şu görevi bari tamamlayalım da. Mega kutu açalım yani. Açabiliyoruz değil mi? Açarız. Açarız. 4 kişiyi kesemem. 3 maçta falan keserim anca. Abi diğer kutuya da gelse çok iyi olurdu ya. Ondan sonra şurada kutuya da gelse çok iyi olurdu. Gel bakalım sen. 1, 2, 3. Şuradan bir dolaşacağım. Hadi Colt, hadi Colt, ulti at lan, ulti at lan. Onu niye dalıyorsun adama yakından ya? Elim kolum titriyor var ya şu an arkadaşlar. Oynayamıyorum, elim kolum titriyor. Göndersem mi göndermesem bilmiyorum. Al şunu. Al şunu, ben almayacağım. Allah seni kahretsin. Abi oyun takıldı ya. Delireceğim ya. Lan 3 kişi keseceğim. 3 kişi. Ne var bunda? Arkadaşlar ölme, sizi açayım derken öldüm. Videoyu açayım derken öldüm. Al abi sen de ölmezsen olmuyor zaten. Adam kutu. Abi kesin şu çaldı pusatıyorlar. Allah'ım. Öl. Tarete de öl. İşte bu kadar be.
İnşallah birinci olacak. Arkadaşlar buradalar, arkadaşlar buradalar. İşte bu kadar. Oh. Allah'ını seviyorsun iki kişi. Allah'ını seviyorsun iki kişi. Allah'ını seviyorsun iki kişi. Hadi Kerem, hadi Kerem, hadi. İki kişi, iki kişi, hadi. Hadi Kerem, hadi Kerem, hadi. İki kişi, iki kişi, hadi. Yoksa bunlar son mu oluyor? Hadi. Hayır, öldürme. Allah'ını seviyorsan ölme ve öldürme. Ölme ve öldürme. Deminki adam değil mi bizim? Ha, çok işte çıkış demedim o. Böyle şok ya. Abi bir kişiyi kesemeden öldüm. AFK kaldı. Şimdi bot oynayacak, onu da yeneceğiz. Kendisi de bot zaten, oynamasa da olur. Şu yükü bari alayım. Tamam. Arkadaşlar hemen geldim. Ufak bir konuştuk. Sohbet ettik. Hemen nasıl orada? Hı? Armut. Meyve. Sebzenin de meyvesi, meyvenin de sebzesi ya. Lütfen öldürme. Ben öldürürsem görevi tamamlarım. Lütfen bak. İşte bu. Allah'ım mega kutu. Allah'ım mega kutu. Allah'ım. İki görevi de tamamladık ve 18 kupa 760 jeton. Lütfen 70'e geleceğim. Allah'ım olur şu an 10 elmas da çıksın da 500 güç. Yemin ederim gözümü kapattım. Açtım 5. Bonus elmas niye çıkmadı ya? İnşallah şuradaki rozet paketlerini de alacağız ve 70'e geleceğiz arkadaşlar. Zaten yarın sezon bitiyor. Hadi hayırlı işler. Şunu da alalım. İlk yıldız gücümüz olsun bari Mike'daki. Tamam. 24 altın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi geceler arkadaşlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.